Ve selamu ala menittebal huda. Ee, buradan e, Aczimendi tarikatının lideri Müslüm Gündüz'e sesleniyorum. Ee, şöyle bir video paylaşmış. Neymiş? Mehdi konusu itikadi bir konu değilmiş. Ameli bir konu imiş. Çüş eşek, çüş. Yani bu çüş eşek derken de hangi eşekten bahsediyorum ben onu da söyleyeyim sana da. Hani Cuma suresi beşinci ayette Allah diyor ya, kendisine Tevrat indirilip de hakkıyla amel etmeyen ciltler dolusu kitap yüklenmiş eşek gibidir diyor ya, işte o eşeklerdensin. O yüzden sana çüş diyorum. Niye çüş diyorum? Hani hadi bizim ortaya koyduğumuz Nebi Resul kavramlarını e, sıradan bir ilim ehli olarak seni değerlendirelim de. Hani bir tarikat liderisin. Ondan sonra e, bir dava önderisin sözde de onları geçiyorum ya. Hani seni sıradan bir ilim ehli olarak değerlendiriyorum. Sıradan bir ilim ehli olarak değerlendirelim. Değerlendirmiyoruz da değerlendirdiğimizi varsayalım. Seni öyle gördüğümüzü varsay. Ehl-i sünnet alimlerin ortaya koyduğu bir itikat var lan. Adi oğlu adi. Ehl-i sünnet alimleri ne diyor? Mehdi hadisleri manen mütevatirdir. Manen mütevatir olduğu için inkarı küfürdür. Eğer sen ben ehli sünnet değilim, fırkayı naciyeden değilim diyorsan bunu kabul etmeyebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok ki zaten sen İngiliz kraliyet düğmelerini takıp inşallah ibadetle eskitiriz diyen İngiliz ajanı Cübbeli'nin e, cübbeliyle aynı safta olduğunu beyan ettin. Yani sen de İngiliz güdümünde olan bir tane adi oğlu adi olduğunu kendi dilinle beyan etmiş oldun. Niye? Çünkü kendi diliyle cübbeli İngiliz ajanı olduğunu beyan etmişti. Hadi bu sana ulaşmadı diyelim, şöyle diyelim, böyle diyelim, bu kısımları geçiyoruz. Ehl-i sünnet alimleri Mehdi hadisleri manen mütevatir olduğu için inkarının küfür olduğunu, kişiyi kafir edeceğini beyan etmiş. Ama senin gibi bir adi oğlu adi, sözde Risale-i Nur e, taraftarı, Risale-i Nur'un e, yani Risale-i Nur'u kabul etmiş ve bir tarikat lideri olarak çıkmışsın. Ondan sonra belli bir ilmi geçmişin var sözde. Çıkmışsın oraya. Ondan sonra hiç utanmadan, hiç sıkılmadan, hiç Allah'tan böyle kıl kadar ar edip utanmadan, korkmadan diyorsun ki Mehdi konusu ameli bir konudur. Ulan adi oğlu adi, iyi dinle, iyi dinle. Madem Mehdi konusu e, ameli bir konu idi, itikadi bir konu değil idi. Neden cennetle müjdelenen on sahabe ve dört halife, Hazreti Ebu Bekir aleyhisselam, Hazreti Ömer aleyhisselam, Hazreti Osman aleyhisselam, Hazreti Ali aleyhisselam da dahil bütün sahabe kendi zamanında Deccal'i aradıkları gibi Mehdi'yi neden aradılar? Lan adi oğlu adi.
Hadi şimdi diyeceksin ki onlar işte e, azimetle amel ediyorlardı. Ameldi falan filan diye kıvırmaya çalışacaksın da hadi buralara da geçelim. Buralara da geçelim. Asıllara gelelim, asıllara. Bu asıllardan da aslında asıllardan da siz çok güzel kıvırırsınız ama kıvıramayacağınız kısımlara gelelim. Şimdi Mehdi konusu ameli bir konu olsa idi. Neden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Meryem oğlu İsa indiğinde imamınız da sizden olduğu halde haliniz nice olur, ne durumda olursunuz dedi. Bir. Bu hadisi nerenize soktuysanız çıkarın. İki. Kar üzerinde sürünerek de olsa gidin Mehdi'ye tabi olun dedi. Yürüyerek demedi. Gerekiyorsa çok zor şartlar altında da olsanız, kar üzerinde sürünerek de ona ulaşacak olsanız demek istiyor. Gidin Mehdi'ye tabi olun dedi. Neden bunu dedi lan adi oğlu adi? Sonra diğer hadis. Bu hadisi de nereye sok nerenize soktuysanız çıkarın. Diğer hadis. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başında benim bulunduğum ümmet, sonunda İsa bin Meryem'in bulunduğu ümmet, içinde Mehdi'nin bulunduğu ümmet helak olmaz neden dedi? Lan adi oğlu adi. Bu hadisi de nerenize soktuysanız çıkarın. Sonra başka bir hadis. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in çıkış, çıkışını inkar eden kafirdir. Meryem oğlu İsa'nın inişini inkar eden kafirdir. Mehdi'yi inkar eden kafirdir. Neden dedi? Bu hadisi de nerenize soktuysanız çıkarın. Neden? Deccal'in çıkışını inkar eden kafirdir. Meryem oğlu İsa'nın inişini inkar eden kafirdir. Mehdi'yi inkar eden Muhammed'e indirileni, indirileni inkar etmiş gibidir dedi. Bu hadisi de nerenize soktuysanız çıkarın. Ee, gelelim diğer yönlerine. Bizzat ben Nebi Resul kavramlarını açıkladım. sekiz sene oldu neredeyse. Çıkıp da karşılığı denk bir şekilde, hani Said Nursi'nin ortaya koyduğu ilmi bir düstur var ya, bir kişi bir cemaate karşı bir kelam etse, bu cemaat yalana muarrız bir cemaat olsa, yani sahabe gibi yalan konuşmayan, dürüst, doğru konuşan bir cemaat olsa, o kişiye mukabele etmese, bu mukabele nasıl olur? O kişinin o cemaate söylediği ya da e, atfettiği kabilden olmak zorunda. Yani şimdi bir kişi bir cemaate bir kelam edecek, hangi yönde bir kelam etmişse ona denk bir mukabele etmesi gerekiyor o cemaat ona. Karşılığı denk olmak gere- denk olması gerekiyor. Niye? Kısasta hayat vardır. Kısasta hayat vardır. Yani işin aslı bu. Bu ayetin e, bir manası da buraya geliyor. Şimdi Said Nursi'nin ortaya koyduğu ilmi düstur. Bir kişi bir cemaate karşı bir kelam etse, bir tane kelam etse, bu cemaat yalana muarız, yalan konuşmayan, dürüst, doğru konuşan bir cemaat olsa, o kişiye mukabele etmese, onun mukabele ettiği cinsten mukabele etmese, onun söylediğini kabul etmiş olur diyor.
Bu ilmi düstur Said Nursi'nin ortaya koyduğu ilmi düstur. Şimdi bu ilmi düsturu mihenk taşı yaparak soruyoruz. Diyoruz ki biz Kur'an-ı Kadim'de Mehdi ile ilgili ayet yok diye sizin alimleriniz en başta Cübbeli ve e, onun taraftarları, sen de aynı zümredendin. Mehdi ile ilgili ayet var diyemiyordunuz. Mehdi ile ilgili ayet yok diye yırtınırken biz çıktık, yani ilahi lütuf ben sevk, bana nasip oldu bu. Çıktık Mehdi ile ilgili ayetleri açıkladık. Nebi Resul kavramlarını açıkladık. Ne karşısına ne silzam edecek delilleri koyabildiniz aynı e, kabilden, aynı e, istikametten, ne de çıkıp hakkı beyan edebildiniz. En fazla cübbeli çıktı şunu söyledi. Biz dedi Kur'an-ı Kadim'de Mehdi ile ilgili ayet var diyoruz. Bu Diyanet'teki hocalar kabul etmiyor dedi. Sonra ondan önce de çıktı benim açıkladığım gibi Nebi Resul kavramlarını açıkladı. Şimdi ortaya Mehdi'nin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı üzeri nebilikte üstün kılınmış, Resullükte üstün kılınmayan açıklayıcı Resul olduğunu delilleriyle koyduk. sekiz seneye yakın olmuş. Çıkıp da bu, bu ortaya koyduklarımızın ne silzam etmek babına ortaya delil koyamamışsınız. Çıkıp da biz iman ettik, bu, bunlar hakikattir, biz bunları böyle anlayamamıştık diyememişsiniz. Çıkıp da işittik ve inkar ettik de diyememişsiniz lan adi oğlu adiler. Bunları da geçtik. Çıkıp da karşısına e, kabul yönünde, inkar yönünde hiçbir şey koyamamışsınız. Otomatikmen bizim açıkladığımız Nebi Resul kavramlarını ve Mehdi'nin Kur'an-ı Kadim'de Allah Azze ve Celle'nin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine açıklayıcı Resul olarak tayin ettiği bir kul olduğunu kabul etmiş oldunuz. Bu kadar açıkken bu durum hala ısrarla yok işte Mehdi ameli bir konudur, itikadi bir konudur değildir diye yırtınmak, e, biz asrın en büyük kafirleriyiz. Biz asrın en büyük münafıklarıyız. Biz bu asrın en büyük adi oğlu adileriyiz demektir bu. Neden? Şimdi okuyacağım ayetlerdeki ris risalet, resullük tabirini genel almayacağım. Direkt Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı alacağım. Onlara Allah'a ve Resulüne gelin dendiği zaman o münafıkların sizden büsbütün uzaklaştığını görürsün. Ayeti buradaki risalette Resullük vasfı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem otomatikmen hadisler oluyor. Demin okuduğum hadisler var ya, işte o hadisler Resul'e davet. Oku, e, işte açıkladığımız Duhan suresi on on altıdaki on ve on altıncı ayetin arasında bildirilen Mehdi ile ilgili ayet. Furkan suresi otuz. Resul dedi ki ey Rabbim kavmim bu kitabı demiyor. Kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir hale geldiler.
Bu ayet, ondan sonra Mehdi ile ilgili diğer ayetler, onun Resul olduğu ile ilgili diğer ayetler, bunlar da Allah'a davet oluyor. Onlara Allah'a ve Resulüne gelin dendiği zaman o münafıkların sizden büsbütün uzaklaştığını görürsün diyor Allah. Biz de bakıyoruz sekiz sene olmuş açıklayalı. Bir taneniz bizden tarafa gelememiş, otomatikman bunun karşılığı bizden uzaklaşmışsınız. Ve dolayısıyla bu ayette bildirilen münafıklar olduğunuz ortada. Bir de bunun üzerine hala ısrarla Mehdi'nin karşısında irşat faaliyeti yürütmeniz de asrın en büyük münafıkları ve tarih boyunca sizden daha büyük münafıkların gelmediğinin ispatı oluyor.